Stüdyo A B D'ye hoş geldiniz. Ben Eda Özdemir. Haftanın ilk programıyla karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nin hem ekonomik hem siyasal gündemine ilişkin anekdotları aktarıyoruz bu programda. Gazete manşetleriyle destekliyoruz. İlk olarak Washington Post'un manşetlerinin üzerinden geçerek bir girizgah yapalım. Welcoming back the light on the winter e, sol, solstice şeklindeki başlıkla bir açılış yapılıyor. Diğer bir taraftan e, Khanna Massie Push for, for All Files başlığında da karşımıza çıkan kongre üyeleri Ro Khanna ve Massie'nin Epstein dosyalarının tamamının kamuoyuna açıklanması için baskıyı arttırdığı yönündeki çerçeve Adalet Bakanlığı'nın süreci yavaş ilerletmesi tepkilere neden oluyor deniyor. Biraz sonra konuşacağımız konulardan bir tanesi. Belgelerin açıklanmasının siyaset dünyasında sarsıcı sonuçlar doğurabileceği belirtiliyor. Dosyanın da içeriği hala büyük ölçüde belirsizliğini koruyor şeklinde bir başlık bizi karşılıyor. Diğer bir taraftan daha alternatif bir başlık olarak Swamped Caring for Parents, Boomers, Gen X Try to Spare Kids şeklinde bir başlık var. Şurada altta gördüğümüz başlık. Burada da Baby Boomer ve X kuşağının yaşlanan ebeveynlerinin bakım yükünü omuzlamak zorunda kaldığına ilişkin bir haber. Haberde bu kuşakların çocuklarını aynı sorumluluktan korumaya çalıştığı anlatılıyor. Uzayan yaşam süresi bakım krizini derinleştiriyor deniyor. A B D'de sosyal destek sisteminin bu yükü karşılamakta zorlandığı vurgulanıyor başlığı var. Şöyle sol üste baktığımızda Hazine Bakanı'nın Make America Great Again hareketiyle şekillenen sert siyasi cephede açık, artık açık bir aktör haline geldiği, Schiff stands on MAGA frontlines, ön sıralarında duruyor şeklindeki bir haberle destekleniyor. Haberde bakanlığın geleneksel tarafsız teknokrat kimliğinden uzaklaştığı vurgulanıyor. Diğer bir taraftan bu durumun kurumun güvenilirliği açısından risk yarattığı belirtiliyor. Hazinenin siyasi tartışmaların merkezine yerleştirilmesi eleştirilere yol açıyor deniyor. Burada göremediğimiz ama Çin'le ilgili önemli bir başlık daha var. Domestic Economy Waning on China. Çin ekonomisi iç talepteki zayıflık ve küresel baskılar nedeniyle kırılgan bir görünüm sergiliyor deniyor. A B D ile ilişkilerde artan belirsizlik ekonomik beklentileri aşağı çekiyor şeklinde bir yorumu var. Tüketim ve yatırım cephesinde yavaşlama dikkat çekiyor. Pekin yönetiminin yeni teşvik adımları tartışılıyor şeklinde bir başlık var. Wall Street Journal'da öne çıkan manşetleri de aktaralım. Başkan Yardımcısı J D Vance ile ilgili öne çıkan bir başlık var. Orada da şimdi ekranlarınıza gelecek. Başkan Yardımcısı J D Vance'in muhafazakar tabanı konsolide etmeye çalıştığına ilişkin bir başlık olarak karşımıza çıkıyor. O sanıyorum ki şu an Wall Street Journal'ın daha aşağılarında kalan başlıklardan bir tanesi. Fakat orada e, mitingler ve konuşmalar iki bin yirmi sekiz başkanlık seçimlerine hazırlık olarak görülüyor şeklinde bir yorum ve e, alt metni var. Cumhuriyetçi Parti içinde yeni bir güç dengesi oluşuyor deniyor. Vance, Trump sonrası dönemin lider adaylarından biri olarak öne çıkıyor şeklinde bir başlık karşımıza çıkıyor. Vance'in e, iki bin yirmi sekizdeki yarışına ilişkin olan başlık, ha, tam olarak da açılış manşetinde aslında karşımıza çıkan o konuşmalarını çerçeveleyen bir başlık olarak karşımıza çıkıyor. Fotoğrafıyla birlikte burada gördüğümüz başlıklardan bir tanesi. Ee, diğer bir taraftan SpaceX, bir SpaceX roketinin patlamasıyla hava trafiğinde ciddi risklerin oluştuğuna ilişkin bir haber karşımıza çıkıyor ki üç yolcunun uçağa patlama sonrası tehlikeli bir hava sahasından geçmek zorunda kaldığı, olayın uzay fırlatmalarıyla sivil havacılık arasındaki koordinasyonu tartışmaya e, açtı şeklinde F A A inceleme başlattı şeklinde bir başlık olarak karşımıza çıkıyor. Diğer bir taraftan U S Oil Blockade of Venezuela pushes Cuba toward collapse, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela petrolüne yönelik baskısı Küba ekonomisini zorluyor şeklinde Küba tarafından, Küba perspektifinden bir haber var. Enerji akışının kesilmesi ülkede elektrik krizini derinleştirdi deniyor. Havana yönetimi ciddi bir ekonomik çöküş riskiyle karşı karşıya, A B D yaptırımlarının bölgesel etkileri büyüyor şeklinde bir başlık olarak karşımıza çıkıyor. Buradan New York Times'ta öne çıkan manşetleri de çerçeveleyerek devam edelim. New York Times'ta U S plays a game of cat and mouse in the Caribbean. Amerika Birleşik Devletleri Karayipler'de Venezuela bağlantılı petrol tankerlerini yakından izliyor ve e, kedi fare oyununu oynuyor. Yaptırımlar fiilen deniz üzerinden uygulanıyor. Gerilim bölgesel güvenliği tehdit ediyor. Enerji piyasaları gelişmeleri yakından takip ediyor şeklinde bir e, başlık. Diğer bir taraftan Kennedy likes Denmark set of fewer shots şeklindeki başlık karşımıza çıkıyor. Robert Kennedy Junior Danimarka'daki daha sınırlı çocuk aşı takvimine örnek alıyor şeklinde. A B D'de mevcut aşı programını daraltma sinyali veriliyor şeklinde çerçeveleniyor. Bilim insanları bu yaklaşımı riskli buluyor deniyor. Tartışma sağlık politikalarını yeniden alevlendiriyor şeklinde bir başlık var. Hyping Crypto, Trump heralds risky ventures derken de Trump kripto para girişimlerini açıkça destekliyor şeklinde bir e, başlık var. Uzmanlar bu yaklaşımın yüksek risk taşıdığını belirtiyor. Kripto piyasalarındaki dalgalanma endişe yaratıyor deniyor. Siyasi figürlerin kripto ile ilişkisi tartışma konusu dene diyerek burada haberlerimizi noktalayalım. Şimdi konuğumuzla detaylara bakacağız.
Evet, haberlerimizi aktardık. Yurt dışı manşetlere göz attık. Şimdi EKOTÜRK A B D temsilcisi Anıl Sural bizlerle haftanın ilk Stüdyo A B D programında kendisiyle Amerika Birleşik Devletleri'nde öne çıkan manşetleri ele alacağız. Anıl Sural, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Eda Özdemir. İyi haftalar diliyorum.
İyi haftalar diliyorum ben de. Şimdi Amerika'nın Venezuela açıklarında bir petrol tankerine daha el koyduğu haberini takip ettik. Diğer bir taraftan az önce manşetleri de aktardım. New York Times'ta U S plays a game of cat and mouse in the Caribbean. O kedi fare oyununu oynuyor Karayipler'de. Venezuela, Venezuela bağlantılı petrol tankerlerini yakından izliyor ve anında bir müdahalede bulunuyor şeklinde e, çerçevelenen bir manşet yine karşımıza çıktı. E, hem manşetlerde ele alınış şekli hem tekrardan bir petrol tankerine el konulması, şu anki gidişata dair neler söylüyor? Amerika Birleşik Devletleri'nde neler konuşuluyor?
Eda Özdemir, iki haftadır yayınlarımızda aralıksız Venezuela'yı aktarıyoruz.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ana gündem maddesi e, A B D ve Venezuela arasındaki gerginlik. İlk başta telefon görüşmesinden sonra acaba e, daha sakinleşecek mi diye biz de aktarıyorduk. Amerika Birleşik Devletleri'nde de konuşuluyordu. E, e, Amerikan medyası da e, daha sakinleşebilir diye e, bir tarafı bekliyordu. Ama büyük bir kısmı hayır, Donald Trump e, Venezuela'da e, film gibi operasyonlar paylaşıyor. Trump yönetimi bunun üzerine daha da gidecek şeklinde konuşuyordu.
Hı hı.
Nitekim öyle oldu. Sondan biraz başlayayım. Bugün e, ilerleyen saatlerde e, Türkiye saatiyle e, A B D Başkanı Donald Trump'ın yirmi üç otuzda özel istihbarat briefingini alacak. A B D başkanları her gün aslında güne böyle başlıyor. E, Türkiye saatiyle e, gece yarısı çift sıfır otuzu gösterdiğinde ise e, Donald Trump Savaş Bakanı ve Donanma Sekreteri ile birlikte bir açıklama yapacak.
Hı hı.
Yani Bir yandan Savaş Bakanı, bir yandan da Donanma Sekreteri. E, Donanma Sekreteri neden e, olacak? Yani burada olmasının en büyük sebebi şu an ekranlara gelen bu operasyonlar.
Operasyonlar.
Bununla ilgili çok önemli açıklama yapacağını duyurdu. A B D Başkanı Donald Trump zaten e, dört beş Ocak'a kadar kendisi Florida'da, Mar-a-Lago'da, e, Venezuela'da, Karayipler'e de e, oldukça yakın bir bölge ve yakından takip edeceğini söylüyor. Hafta sonu haber akışında ikinci tankere el koyulduğu şeklinde bir haber geldi. E, bu Çin'e ait bir e, tankerdi. Bu haber akışı devam ederken e, dün pazarda e, gelen son açıklamada A B D Venezuela açıklarında bir tankere daha el koyulduğu haberi geldi.
Hı hı.
Yani bununla birlikte toplam üç tankere el koyulmuş oldu. Venezuela cephesine bakalım biraz da. Maduro korsanlarla devlet destekli korsanlar arasındaki farkı bilmek önemli diyor. Yani A B D'ye açık açık e, bu yaptıkları e, korsanlık şeklinde diyor. Korsanlar vardı. Bunlar dünyanın denizlerine soygun yapan gruplardı. Bunlar ise emperyal devlet tarafından kiralanmış korsanlardır diyor. Venezuela'daki üretim, ticaret ve servet üzerine bir kontrol kurmak istiyorlar. Yaşadığımız sürecin e, son derece rahatsız olduğunu belirtmemiz lazım diyor. Ve Venezuela yirmi beş haftadır bunları teşhir ediyor, karşı koyuyor, yenilgiye uğratıyor diyor. Ve ülkemiz Venezuela tüm toplumsal, siyasi ve ekonomik kesimleriyle güçlü olduğunu, gerçek bir güce sahip olduğunu göstermiştir. Son olarak e, yürüyüşümüzü sürdürmeye hazır olduğumuzu gösterdik. Hatta daha da ötesi halka ve tam kesim biçimde derin bir devrimi yürüyüşünü hızlandırmaya hazırız. Yani Donald Trump bugün açıklama yapmadan önce e, açıkça savaşa hazır olduğunu e, Maduro belirtiyor. Kendisi diyor ki biz e, açıkça e, bunu korsanlık olarak görüyoruz ve e, bunu e, savaş olarak nitelendirebiliyoruz diyor.
Hı hı.
Yani bu eylemlerin cezasız kalmayacağını da Venezuela yönetimi e, belirtiyor. A B D Başkanı e, Donald Trump ise en son yaptığı açıklamalarda e, zaten terör örgütü olarak nitelendirmişti. Yani normal şartlarda e, böyle bir e, savaş ilanı olduğunda kongreden izin alınması gerekiyor. Ama terör örgütü olduğu için e, izin alınması gerekmeyecek ve uyuşturucu ticaretini engellemek için e, Donald Trump diyor ki bu bizim yasal hakkımızdır ve e, Trump yönetimi Venezuela liderini uyuşturucu ticareti, insan kaçakçılığı, cinayet ve kaçırma eylemleri gibi ağır suçlarla e, itham ediyor. E, bunları da e, peşinde olduklarını A B D Başkanı Donald Trump e, tam ve bütün abluka verdiğini söylüyor. Kurmayları da Donald Trump'ın e, şu an yanında hafta sonunda yoğun mesaisine A B D Başkanı Donald Trump devam etti. Bir yandan golf oynadı, e, diğer yandan ise e, bu ablukayı hem Savaş Bakanı'yla hem de e, donanmanın üst düzey isimleriyle birlikte yakından izledi. Terörizm, uyuşturucu kaçakçılığı ve insan ticaretiyle e, suçladığını, Venezuela yönetiminin e, yakından takip edeceklerini söyledi. Bir an bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti e, Donald Trump'la Maduro ve Maduro bundan sonra bir açıklama yapmıştı. E, her şey yolunda, bakın telefon görüşmesi de yaptık, e, merak etmeyin şeklinde diye. Donald Trump biraz sessiz kalmıştı ama ardından Donald Trump e, sert söylemlerini e, sürdürdü. E, ilk e, gemiye el koyulduğu film gibi operasyon paylaşıldı. İkinci gemi Çin'e ait olduğu açıklandı dün ve dün yine ilerleyen saatlerde üçüncü gemiye el koyulduğunu e, A B D tarafından e, şu an ekranlara gelen e, bu videoyla e, görüyoruz. E, A B D tarafı, Adalet Bakanlığı da, e, İç Güvenlik Bakanlığı da, bütün bakanlıklar bunu paylaştı. Film gibi operasyonu bir yandan İç Güvenlik Bakanlığı yakından takip ettiğini, Adalet Bakanlığı ise e, bunu biz de yakından takip ediyoruz. Maduro yönetiminin yaptığı adaletsizliklere karşı burada yasal hakkımızı kullanıyoruz dedi. Bakalım gözler e, Türkiye saati gece yarısı çift sıfır otuzu gösterdiğinde e, Florida'nın e, West Palm Beach, Miami yakınlarındaki Mar-a-Lago'da olacak. A B D Başkanı Donald Trump kameralar karşısına geçirecek ve çok önemli bir duyuruyu A B D Savaş Bakanı ve donanmayla birlikte yapacak. E, Genelkurmay Başkanı da burada hazır bulunacak. E, bunu yakından takip ediyor olacağız. Bakalım e, Donald Trump e, üçüncü gemiye el koydum diyecek, yoksa e, bir savaş ilanı mı resmen ilerleyen saatlerde yapacak mı?
Hı hı.
A B D Başkanı Donald Trump Venezuela'ya açıkça savaş ilan edecek mi? İlerleyen saatlerde bunu göreceğiz Eda.
Evet, takip edeceğimiz başlıklardan biri söylediğin gibi. Diğer bir yandan Epstein dosyasıyla, dosyalarının tamamının kamuoyuna açıklanmasıyla ilgili baskının arttığı bir konjonktür takip ettiğimiz.
Adalet Bakanlığı'nın süreci yavaş ilerletmesi tepkilere neden oluyor şeklindeki manşet Washington Post'ta karşımıza çıkmıştı. Kongre üyeleri Khanna ve Massie'nin e, özellikle bu kamuoyuna açıklanma baskısını arttıran taraflar olduğunun altı çiziliyor ve bununla ilgili farklı konuşmalar da var. E, Trump'ın fotoğraflarıyla ilgili konuşmalar var. Şu anda e, dosyaların içeriğinin hala büyük ölçüde belirsizliğini koruduğu çerçevesi var. Bununla ilgili gündemi de çerçeveleyecek olursak neler öne çıkar?
Eda, Donald Trump'ın ilk döneminde bizim önümüze çıkan impeachment, yani azledilme süresi. Trump azledilecek mi? Biliyorsunuz senatoya yollandı, oylandı. İlk gündemi Donald Trump'ın kırk beşinci başkanında bunlar belirlemişti. Şimdi baktığımızda ise bu Epstein davası herhalde Donald Trump'ın ikinci döneminde sürekli gündeme gelecek bir konu gibi. A B D Başkanı Donald Trump'ın ilk aylarında bu sorulduğunda kendisi sessiz kalmış ya da sert cevaplar vermişti. E, ama ardından kendisi öyle bir açıklama yaptı ki ne varsa yayınlansın şeklinde bir açıklama yaptı ve bir e, kongreden de geçmişti, yasa belirlenmişti. on dokuz Aralık'a kadar tüm belgelerin yayınlanması gerekiyordu. Trump yönetimi ise e, bu on dokuz Aralık geçti biliyorsunuz. E, ya yetiştiremedik, e, kusura bakmayın, e, bir kısmını yayınlayacağız dedi ve bir kısmını yayınlandı. E, belgeler e, Epstein'den daha çok e, böyle sanki Bill Clinton'ın belgeleri gibi e, sürekli Bill Clinton'ın fotoğrafları yayınlandı ve eski başkanın ne kadar fotoğrafı varsa e, bu yayınlandı. E, Beyaz Saray Sözcüsü'nden e, A B D'deki diğer üst düzey isimlere hepsi e, Bill Clinton'ı suçladı. E, sanki tek başına o suçluymuş gibi e, bütün ışıklar Bill Clinton'ın üzerindeydi. Bilgi, bu belgeler e, ağır sansürlü olarak yayınlandı. E, mağdurları korumak için e, sansür gerekliydi açıklaması yaptı. yüz on dokuz sayfa iddianamenin yüz on dokuzda yani e, tamamı sansürlüydü. E, elli küsürlük kısmı ise e, karartılmış şeklinde yayınlandı ve e, burada e, belgeler kısmen e, dediğim gibi yayınlandıktan sonra e, Bill Clinton e, çok e, tartışıldı. E, sanki Trump'ın hiç fotoğrafı yok ya da Trump ya da hiçbir başkanın yok. Sadece Bill Clinton'ın e, burada e, görüntüleri varmış gibi Amerikan medyasında servis edildi. Ve e, diğer bir yandan Bill Gates'in de burada e, fotoğrafı e, ortaya çıktı. A B D Temsilciler Meclisi Gözetim Komitesi, Demokrat Parti kongreleri e, fotoğrafın neden böyle yayınlandığını e, sorguladı. A B D Adalet Bakanı e, başka neyi gizliyor dedi. Çünkü A B D Adalet Bakanı e, Pam Bondi kendisi elinde tam müşteri listesi var. Tamamını yayınlayacağız dedi. Masamda dedi. Ama baktığımızda şu an o liste yayınlanmadı ve Epstein'in e, bu e, dosyaları tedbir amacıyla daha fazla incelenmesi için geçici olarak web sitesinden kaldırıldı dedi. Yani resmi olarak Adalet Bakanlığı web sitesine yükledi. Ardından e, dün X'ten e, Trump'ın fotoğrafının New York Güney Bölgesi tarafından mağdurları korumak için potansiyel daha fazla işlem yapılması amacıyla işaretlendiğini, tedbir amacıyla geçici olarak e, bazılarının kaldırıldığını söyledi ve bu incelemenin devam edeceğini söyledi. A B D e, Adalet Bakanlığı yardımcısına da soruldu. E, kendisi de ise e, bununla ilgili e, bazı belgelerin yayınlandığını, bazı belgelerin ise belki ilerleyen süreçte yayınlanacağını soruldu. E, şu da soruldu. Kadınlardan birinin ya da birkaçının Epstein mağduru olduğunu söylüyorsunuz dedi. Hayır, bunu söylemiyorum. Trump'la hiçbir alakası yok dedi. A B D Adalet Bakan Yardımcısına baktığımızda e, Donald Trump'ı korumacı bütün Trump yönetimi e, bunun önünde Trump'a baktığımızda her şeyi yayınlayın demişti. Ama tabii ki bütün belgeler yayınlanmadı. Ama ilerleyen süreçte bakalım neler yayınlanacak ya da neler sızacak. E, oldukça önemli e, fotoğrafların gelmesi bekleniyor Eda Özdemir.
Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkıların, katılımın için. Çok sağ ol.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar Eda.
Çok teşekkürler. Anıl Sural'ı uğurladık. EKOTÜRK A B D temsilcisini. Amerika Birleşik Devletleri'nde öne çıkan gündem maddelerine baktık. Epstein dosyaları ile ilgili artık açıklansın yönündeki dosyalar kamuoyuyla tamamen paylaşılsın yönündeki tepki artıyor. Kongre üyeleri Ro Khanna ve Thomas Massie özellikle bunu dile getiriyor. Diğer bir taraftan Venezuela tarafındaki gerginlik e, Karayipler'de bir kedi fare oyununa döndü şeklindeki manşetler ve çerçevelemelerle karşımıza çıkıyor. Venezuela bağlantılı petrol tankerlerini yakından izliyor Amerika Birleşik Devletleri şeklinde tekrar bir tankere el koymasıyla birlikte çerçevelenen haberler karşımıza çıkıyor. Diyelim burada noktalayacağız. Tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.